Muhterem yakınları, Koca Seyit Havaalanı'na hepiniz hoş geldi. İnşallah birazdan mukaddes mekanlara yolculuğumuz başlayacak.
Ya Resulallah, Ya Habiballah. Hak nasip eylese, cemalin görse.
Sahibel makam. Geldi. Bir iki. Ses kontrol. Deneme. Bir.
Kutsal topraklara gittiğim için çok mutluyum, çok huzurluyum. Allah herkese nasip etsin gitmek isteyenlere. Anlatılacak bir duygu değil, çok heyecanlıyım. Çok güzel oldu. Uçağın Edremit'ten kalkıyor olması, herhangi bir zahmete katlanmadan direkt buradan binip Cidde'ye ineceğiz. Oradan da Allah nasip ederse Mekke'ye iniş yapıp ibadetlerimizi yapmaya başlayacağız inşallah.
Ee, böyle tarifsiz duygular içerisindeyiz. Ee, İslam'ın doğuş merkezi olan topraklara, kutsal mekanlara gideceğimiz için ben ve arkadaşlarım çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Ee, bir an önce saat e, gelmesini bekliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle herkes Rabbim nasip ve müyesser eylesin.
Çok heyecanlıyız. Ee, insan e, tabii ki dinimiz İslam dini. Bunun şartlarını yerine getirmeye çalışıyoruz. Ee, bu da bir nevi inşallah ileride hacca da gideriz ama hacca yakın bir umre ziyaretimizi yapacağız. Mübarek toprakları, Peygamberimizin kabri şerifini, Kabe'yi, e, orada Ashab-ı Şerif, e, ashablarının mezarlarını, e, mübarek yerleri, Uhud Dağı'nı falan ayrıca git, gitmeyi düşün, gideceğiz, gidip geleceğiz. Sizlere de bol bol dua edeceğiz. Edremit'e, Körfez'e, memleketimize, Türkiye'ye, tüm İslam alemine.
Yaşadığınız şehirden direkt uçuş olması nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bu e, hocamıza çok teşekkür ederiz. E, yani direkt uçuş olması çok büyük bir avantaj. Yani Edremit'ten bineceğiz, direkt e, Mekke'de ineceğiz. Tekrar e, kısmet olursa döneceğiz. Çok büyük bir avantaj oldu. E, bunu sağlayan Türk Hava Yolları'na ve e, hocamıza emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Evet, e, Korona hastalığından sonra ara verilen iki buçuk seneden fazla bir süreden sonra inşallah yüz yetmiş kişilik uçak ile buradan e, Cidde'ye uçuşumuz gerçekleşecek. Daha sonra da yine e, Medine-i Münevvere'den Edremit'e uçuşumuzu direkt olarak Türk Hava Yolları ile gerçekleştireceğiz inşallah.
Peki uçağın buradan kalkıyor olması ne gibi avantaj sağlıyor?
Yolcularımız yorulmadan en azından rahat bir şekilde yolculuk yapıyorlar. Bizim için de insanları organize etmek güzel oluyor. İnşallah bugün gerçekleşecek olan bu yolculukta da sekizinci uçuşumuzu gerçekleştirmiş olacağız elhamdülillah.
Etsin inşallah. Şimdi pasaportları teslim ederken izah ettik. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Pasaport
Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la ihramlarını giyenlerin, işte kulluğundan ayırma Allah'ım diyenlerin, yoluna koyanların, İlahi ya Rabbi huzuruna varsınlar. Huzurlu bir şekilde haram alemin rahmetinle bu yolcularını kuşatıver. Misafirlerini misafirle, misafirliğine alıver ya Rabbi. Tavaf etsinler. Bütün günahlarını bağışlayıver Allah'ım. Dışlarından nurlar saçsınlar. Safaya varmayı nasip eyle Allah'ım. Seni sevdiklerin var. Seni sevenler var. Yüreği yanık olanlar var. Ne götür. Yeşil kubbeni göreyim. Türbene yüzüm süreyim. Yol selametli olması için, sözlerin en güzeli ve en makbulü Allah rızası için, kabul olunan bir umreni, umrenin yapılması için El Fatiha.